Merhaba, ben Giray Kaçar, kanalıma hoş geldiniz. Herkese hayırlı bir gün diliyorum. Trabzonspor takımımızın gündemini değerlendireceğimiz yeni bir video ile karşınızdayım. on numara konusunda Trabzonspor takımımız Kamada ile bayağı bir yol kat etti. Bir önceki videomuzda söyledik. Aslında on numara netleşmiş gibi gözüküyor. O da Kamada ismi çok ciddi anlamda ön planda. Her an bitirilme aşamasında olunan, sonuna gelinen bir oyuncu. Tabii ki de burada Trabzonspor takımımız görüşmeleri yoğun bir şekilde devam ediyor ama bir başka isim daha gündeme gelecek şimdi. Bunu sizinle beraber paylaşacağız. Ee, Brezilya'dan bir oyuncu söyleyeceğim. Gene on numara mevkisinde. Gene burada ilk defa sizlerle paylaşacağımız bir isim olacak. Artı Trabzonspor takımımız içerisinde ciddi bir hareketlik var. Batagov, Mendy, Muhammed Şam. Bu üç oyuncunun e, istek, isteyenlerin olduğunu söyleyebiliriz. Zubkov'a da teklifler gelmişti ama bu Nwakaeme'nin sakatlığından dolayı ben Zubkov transferi tamamen kapanır diye düşünüyorum. Edin Visca'ya bazı teklifler vardı. Ben Edin Visca'nın da gönderilmeyeceğini düşünüyorum. Burada şu an kanatta çünkü artık Olagbe, Visca, Zubkov. Başka alternatifin kalmadı. Allah korusun hani Zubkov'a bir şey olsa ki Zubkov devamlı olan bir oyuncu değil ve mutlaka oyundan çıkması gerekiyor. yüzde seksen doksan çıkması gerekiyor Zubkov'un. Böyle maçlarda da yerine sokacağın hamle oyuncun yok. Ve burada Trabzonspor takımımızda bir arayış içerisinde kanatta da sürpriz bir şekilde hem yerli hem yabancı gelebilir. Kanada bir kez daha yönelebilir ama öncelikle hedef sekiz ve on numarayı tamamlayabilmek. Burada da şimdi önemli detaylarım olacak arkadaşlar. Öncelikle videomuzu beğenmenizi, bizi takip etmenizi istiyorum. Şöyle bir beğenme rekoru gelirse tadından yenmez. doksan yedi bini devirdik. Hepinize çok teşekkür ediyorum. Hedef yüz bin. Ya artık iki bin küsürlü rakamlara gelmek güzel. Geri sayım çok hızlı bir şekilde devam ediyor. doksan yedi binlik bir kanal olduk arkadaşlar. Hepinize çok teşekkür ederim. Görenlerin takip etmesini rica ediyoruz bir kez daha. Şimdi <clears throat> hemen şuradan bir başlayayım. Öncelikle bir Suslov gerçeği var. sekiz ve on numarada oynayan bir oyuncu biliyorsunuz. Suslov'un özellikle Trabzonspor takımımızın ilgilendiği Marek Hamšík devreye sokuldu diye haberler çıktı dün biliyorsunuz. Bunu kanalımızda konuşmuştuk. Suslov'un adı var ama genç de bir oyuncu. Fatih Tekke tamam da dedi aslında oyuncu ama burada en çok istenen oyuncu Kamada gibi gözüküyor. Hem para anlamında hem e, yatırım anlamında hem de geleceğinde fayda edeceğimiz bir oyuncu olduğunu düşünüyorum. Kulübü beş milyon euroya okey dedi diye bilgi var. Oyuncuya da üç üç buçuk milyon euro civarında bir teklif çıkıldı. Eğer oyuncu tarafı bu fiyatını kabul ederse Kamada tamam kardeşim görüşelim ben gelirim dedi. Bizim şu anki en büyük problemimiz oyuncuların buraya gelmek istememesi. Mesela işte Arjantin oyuncularda yaşadık on gün önce adam gelmeyeceğim dedi, kapandı konu. Arjantin on numara, başka on numaralar da var. Ee, başka isimler var sekiz numaralar gene. Stoper'de yaşadık biz bunları. Kanatta Boga'da yaşadık. Wolf'ta yaşadık. Birçok oyuncu yaşadık. Ama şimdi Kamada'da bunu yaşamayacağız gibi görüntü var. Onun için de bir yoğunluk verdi kulübümüz. Kamada'da da böyle bir gelişmemiz var.
Gene Trabzonspor takımımız Suslov'la ilgileniyor. Kamada birinci önceliğimiz. Ama şimdi sizlere bir isim vereceğim arkadaşlar. Bu isim Brezilya'dan geliyor. Güney Amerika'da bir arayış var biliyorsunuz. Güney Amerika'dan bir arayış var. Dün canlı yayınımızda bayağı eğlendik, bayağı güldük. Güzel bir canlı yayın oldu. Bir isim söyledik ama çat iki, iki saniye sonra yazan arkadaşlarımız oldu. Hatta bazılarını kaldırdık, engellemek zorunda kaldığımız adamlar oldu. Çünkü dün söylemememiz lazımdı. Şimdi bugün oyuncuyu paylaşalım. Bilen arkadaşlarımızı tebrik ediyorum. Mateus Pereira yirmi dokuz yaşında, bir yetmiş beş boyu var. Oyuncu on numara pozisyonda oynuyor. Oyuncu bir kere milli takım formasını giymiş. on bir milyon euro piyasa değeri var. Cruzeiro'da oynuyor. En önemli detay iki bin yirmi altı yılında sözleşmesi bitecek oyuncunun. Ee, geçtiğimiz dönemde toplam on yedi maç, üç gol, beş tane asist yapmış oyuncu. Hem Brezilya hem de Portekiz vatandaşı. iki bin yirmi altı yılında futbolu, e, sezon iki bin yirmi altıda sezon, e, sözleşmesi bitecek. E, oyuncunun grafiğini şöyle bir göstermek istiyorum arkadaşlar. Başlamış, zirveye çıkmış, inmiş. Şimdi şu an gene bir çıkış e, aşamasında gördüğünüz gibi arkadaşlar. Piyasa değerini on beş milyon eurodan on bir milyon euroya indirmiş ama onu söyleyelim. Şimdi e, Brezilya'dan bir on numara geldi. Oyuncu Sporting'de futbola başlamış. Oradan Chaves'e kiralanmış. Daha sonra oradan tek kiralanmış gelmiş Sporting. Nürnberg'e kiralanmış. West Brom'a kiralanmış. Sporting'e geri dönmüş. West Brom sekiz nokta iki milyon euroya tekrar iki bin yirmi iki bin yirmi bir yılında bu sefer bonservisini almış. West Brom El Hilal, El Hilal takımını on sekiz milyon euro yirmi bir yirmi iki yılında satmış. Kariyerinde e, iyi bir bonservis görmüş otuz iki milyon euroluk ve en sonunda El Hilal takımından Cruzeiro'yu da tekrardan beş milyon euroya oyuncu iki bin yirmi dört iki bin yirmi beş yılında dönmüş. Arkadaşlar onu söyleyelim. iki bin yirmi dört iki bin yirmi beş yılında dönmüş El Hilal takımından Cruzeiro'ya. Şimdi bu dönemde de Trabzonspor takımımızın şimdi gündemine geldi. Geçen sezon ne yaptığını söyledik. Acaba e, geçen sene toplam otuz maç oynamış. Pardon, iki ligde toplam otuz maç oynamış. Onu söyleyelim. Oyuncunun on numarada geçtiğimiz dönem on yedi, orta sahanın sağında dört, sağ kanatta iki, santrafor'da da bir maç oynamış. Genelde hücum oyuncusu olduğunun altını çizelim. Cruzeiro'da yüz dört maçta on beş gol, yirmi üç tane asist yapmış. Ee, yani fena bir oyuncu değil. Geldiğinde bence fark oluşturabilecek bir oyuncu olduğunu düşünüyorum. Geçen sene bayağı da iyi bir sezon geçirmiş. Geri herhangi bir sakatlık yaşamamış e, oyuncu. Bilmiyorum oyuncuyu tanıyanlar var mı? Mateus Pereira, Trabzonspor takımımızın şu an gündemine gelen bir e, on numara, yeni bir on numara, sürpriz bir Brezilyalı ve sürpriz bir temas kuruldu. Burada da bu oyuncuyla alakalı böyle bir durum söyleyelim. Bir İskoç orta saha gündeme getirildi ama onu biraz daha netleşelim, öyle konuşalım bence. Bir İskoç orta saha bizim bir e, medyamız tarafından getirildi. E, Burada da böyle bir durumumuz var ama Matheus Pereira yeni gündeme geldi. Onunla alakalı da bakalım önümüzdeki günlerde detaylar bekliyorum. Yeni konuşulmasını beklediğimiz isimlerden bir tanesi arkadaşlar. Matheus Pereira Trabzonspor takımımızın alternatif anlamında on numaradaki detayı. Renato Sanches sorusu çok fazla var. Renato Sanches otuz Temmuz'da benim öğrendiğim bir oyuncuydu. Sorduğumda hiç bir tane video çektim. İkinci videomu çekmedim onunla alakalı. Oyuncuyu aldım. Sizinle paylaştım. Menajer tavsiyesi bir iki gün üzerinde durdum. Acaba buradan ne çıkar diye. Oyuncuyla alakalı menajerin tavsiyesi var. Maliyet çok yüksek. iki senedir sakat. Ciddi problemler var dendi. Oyuncuyla alakalı kulübümüzde bir ilgi olmadı. Renato Sanches'i dün bizim muhabirimiz söylediği için tekrardan gündeme geldi. Soran arkadaşlarımız var. Kalitesine, fut, e, yani kariyerine hiçbir şey söylemem. Adam Paris Saint-Germain'in oyuncusu. Zaten konu kapalı, kapalı ama biz buraya sağlam adam arıyoruz. Biz buraya doğru hamle arıyoruz. Biz buraya getirdiğimizde problem yaşamayacağımız oyunculara bakıyoruz. Burada da böyle bir oyuncu bulmamız lazım. Böyle oyuncular getirmemiz lazım. Şu an benim duyduğum kadarıyla bir sekiz e, genç, bir sekiz yaşlı mesela diyoruz değil mi? Asıl önemli detay birini şimdi bitirip bir diğerini de Eylül gibi bitirmek planlanılıyor. Bu Eylül gibi denmesinin sebebi acaba diyorum bir oyuncuyla anlaşıldı. Ben transfer dönemini görmek istiyorum. Eğer bir şey olmazsa gelelim mi dedi. Acaba Eylül pazarını beklememizin sebebi bir oyuncu mu? Bunu kovalıyorum şu anda. Aklıma tek isim geliyor, Jones Broville. Oyuncu bir aydır boşta. Resmen açıkladı bir aydır boşta olduğunu. Herhangi bir takımla anlaşmadı. Acaba diyorum bu Avrupa'da transfer kapanır kapanmaz iş bize mi döner İbre Jones Broville'de, ama orada bir hareketlilik var. Bu da önemli bir konu. Kulübümüzün tamamen kafasından geçen detaylar da bu şekilde. Bakın şimdi arkadaşlar, transferde toparlayacağım olursam, toparlayacak olursam Kamada konusunda birinci önceliğimiz Suslov gene Marek Hamšík'in devreye girdi. sekiz ve on numarada oynayan bir oyuncu olduğu için ona da bir okeylenmiş bir vaziyette. Ya Kamada Suslov ayrı, bence bağımsız gitmesi gereken transferler. Ya Kamada'yı aldım, Suslov'u almayayım olmaması lazım. Gene bir B planı olarak bakın Pereira'nın adı geldi. Bu da bir B planıdır. Burada da nasıl bir gelişme olacağını göreceğiz. Benim yorumum bu şekilde. Bilmiyorum siz ne düşünürsünüz. Şimdi bugün e, Onuachu'yu takip edeceğim. Sakatlığı var. Oynayıp oynamaması bugün çıkıp çıkmamasıyla da biraz eş, e, doğru orantılı da diye düşünüyorum. Bakalım e, oyuncunun durumunu bugün takip edeceğim. Kasımpaşa maçı önemli. Fatih Tekke'nin burada biraz değişikliğe gidebileceğini söyleyelim. Zaten mecburi bir kadroda değişiklik olacak. Nwakaeme gitti, kapattı. Onun dışında e, yani merkezde Folcarelli'nin yanında Okay'ı oynatır mı? Bence önemli sorulardan bir tanesi de bu. Ama oynatacak gibi gözüküyor. Büyük ihtimalle Nwakaeme'nin yerindeki tercihi çok önemli olacak. Onuachu oynamasa ben Augusto'yu bekliyorum. Nwakaeme'nin yerinde de Fatih Tekke deplasman olduğu için bir merkez orta saha oyuncusunu tercih etme ihtimali var.
Çünkü deplasmanda oynadığımız için biraz daha işi sıkı tutmak isteyecektir. Bir analiz yapmışlar. Kasımpaşa en çok gol atan, e, kariyerin en çok gol atan veya da bizim için Visca demişler. Visca İstanbul'daki maçları seviyor. Visca bu maçları seviyor. İnşallah Visca'nın da patlaması olan ya iyi ki de Visca kalmış dedirtecek bir performans sergiler arkadaşlar. Buradaki şu anki bütün gündem bu şekilde. Elimizden geldiğince sizlere bu gündemi aktardık. Suslov sıcak bir oyuncu. Thomas Rigo daha önce gündeme geldi ama o alama, alamayacağımızı anlayınca biraz geri çekildik. Gene bir tarafta gündemde olduğunu da altını çizelim. Ben gündemi şöyle bir sizlere aktarayım istedim. Çok da videoyu uzatmak istemiyorum. Hani e, konuşulacak konuların e, özetinde geçmeyelim daha fazla. Daha da detaya girmeyelim istiyorum ama e, işi özeti bu şekilde. Trabzonspor takımımızın transferde yeni isimlerin gelmesi normal. Gelecek de. Oradan bir problem çıkarsa diye düşünüyor. Mateus Pereira satılacak haberi var. Artı oyuncunun bir sene sözleşmesi kaldığı için cazip bir halde ve Güney Amerika'dan bir oyuncu ile ilgileniyor haberi çıkınca araştırmalarımızı yaptık. Bu oyuncuya ulaştık. Bu oyuncuyla alakalı bakalım gelişmeler olacaktır diye düşünüyorum. Burada sizlerle beraber paylaşayım istedim bu oyuncuyu da. Ee, gene Kamada mesela Japon bir oyuncu vardı. Aynen bu şekilde başlıyor süreç. Bu şekilde duyduğum haber, teyitli haberi sizinle paylaşıyoruz. Ondan sonraki süreç bir iki üç gün sonra hızlanıyor. Genelde böyle oluyor işte. İlk etapta yok deniliyor ama sonradan gelip bizim e, yola giriyorlar. Gene bizim dediğimize geliyorlar. Batagov konusu var. Batagov'la alakalı yorumlarınızı görüyorum. Ya abi satılmasın, Batagov giderse yerine kim getireceğiz? Bir kere Batagov'un ben satılma ihtimalini çok düşük görüyorum. on milyon euroları masaya koyacak, şey yirmi milyon euroları masaya koyacak bir baba yiğitin olduğunu düşünmüyorum. Şu an yurt dışından baktığımda ben Batagov'a yirmi milyon euro vermem. Türkiye Ligi'nde oynamış, Ukrayna A milli takımında daha forma giymemiş olduğu için diyorum bunu. yirmi milyon euroyu koymam ama Ukrayna milli takımında oynadığında yirmi beş otuz da konur. Milli takım seviyesi çok başka bir seviyedir. Bu genç yaşta oyuncunun e, milli takımda da oynaması, formayı alması bambaşka bir yere götürür. Onun için ben böyle düşünüyorum. Şu an açık ara en stoperi bizde. Yanına adam bakıyoruz. Batagov'un yanına adam bakıyoruz. Savic'ten e, sakatlığından korkuluyor. Bak Nwakaeme sakatlanır diye konuşulurken sakatlandı. Bakalım kaç maç oynayacak dendi. İlk yarıyı kapattı belki de. Visca'ya bakıyorsun. Ne yapacağını merak ediyorsun. Yaşlı oyuncular da böyledir abi. Yapacak bir şey yok. Her sene yeni bir sene. Her sezon yeni bir sayfa, yeni bir dönem ve kötü bir dönem. Her sene, her gün kötü bir gün olur arkadaşlar yaşlı oyuncu için. Yaşadık, oynadık, biliyoruz. Arkadaşlarımızdan da biliyoruz, kendimizden de biliyoruz. Futbolun son dönemleri seni futbol bırakıyor. Sen futbolu bırakmak istemiyorsun ama futbol bırakıyor. İnsanlar o zaman kırk beşe kadar oynar, kırka kadar oynar. Kolay bir iş değil öyle. Öyle kolay iş değil. Sabır, e, sakatlıkla uğraşman lazım. Çok ciddi anlamda e, bir e, şeye gidiyorsun yani. Vücut ayrılıyor futboldan yani. Beden gidiyor. Son olarak bu şekilde videomuzu tamamlayalım. Allah'a emanet olun.